Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite'a geri dönen Marshmello paketini göstereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoya like, yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere paketin görünüşü bu şekilde. Bu pakette size Marshmello isimli bir kıyafet, Mello Çekici isimli bir kazma, Uçan Mello isimli bir planör ve Marshmello isimli bir dans arkadaşlar. Şimdi direkt inceleyelim isterseniz. Marshmello kıyafetinden başlayalım. Dediğim gibi kıyafetin ismi Marshmello. Kıyafetin enderliği Yıldızlar serisi ve kıyafetin açıklamasında da partile değişken müzikli danslar sırasında ışıkları yanar yazıyor. Alt sırada da zaten bunun özelliği gözüküyor. Bu arada arkadaşlar şeyden bahsediyor. Bu Marshmellow'un kendisi de veya etrafındaki kişilerde de sayılıyor. Yakındaki birisi veya kendisi dans ettiğinde suratı parlıyor böyle. DJ'lerin dans, ses çıkma efektleri çıkıyor etrafından, biliyorsunuzdur zaten. Mello Çekici isimli bir kazma. Buna her vurduğunuzda Marshmellow'un şarkısı çalıyor. Duyduğunuz üzere böyle böyle gidiyor. Bu arda arda bir sürü kez vurduğunuzda şarkı çalıyor. Enderli Yıldızlar serisi. Açıklamasında Der X2 yazıyor. V Papel 800 arkadaşlar. 800 V Papel değerinde. Uçan Mello isimli bir planör. Gördüğünüz üzere burada da küçücük bir Marshmellow'un müziği çalıyor. Açıklamasında mutluluktan havalara uç yazıyor. Enderli Yıldızlar serisi. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz üzere burada Marshmello paketi yazıyor ve burada 300 V Papel yazıyor. Bu paket toplamda 300 V Papel değil, yanlış anlamayın. Ben Marshmello kıyafeti ve Marshmello isimli dansı aldığım için geriye sadece kazma ve planör kalıyor. Ve bunların ikisini bana ucuzlatılmış bir şekilde bana satıyor. O yüzden yani bu kazma ile planörün paketteki değeri 300 V Papel. Sanırım dansı ve kıyafeti almadan veya hiçbir şeyi almadan yaptığınızda 2300 veya 2500 V Papel diye hatırlıyorum. Emin değilim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yorumlarda bu pakete 10 üzerinden puan vermeyi unutmayın. Benim bu pakete 10 üzerinden puanım 10 üzerinden 9. Bir puanı nereden kırdınız derseniz şu Marshmallow'un kafası bildiğiniz üzere şu yuvarlak bir şekilde bir marshmallow. Kafası birazcık büyük olduğu için kafasından vurulma oranı birazcık fazla. Ve marshmallow kıyafetini giyinip elinize silah aldığınızda silah marshmallow'un kafasının içine girmiş olarak gözüküyor. Bu iki detayı sevmedim. Yoksa gerçekten çok sevdiğim ve çok güzel bir kıyafet. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.